Ben dayanamıyorum, yine gideceğim şu çocuğa bir soracağım ya. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun beyefendi, buyurun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Az önce seni şu orada oturuyoruz da.
Evet.
Bayağıdan beri seyrediyorum. En az 10-15 tane nargile açtın. Bunları hep böyle nefesle mi açıyorsun?
Evet abi.
Yok mu cihazınız?
Yok abi, ne cihazı?
Bak bekle, şimdi sana güzel bir jest yapacağım ama paylaşma kimseyle, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
Bekle biraz. Bir şey söyleyeceğim. Şu benim çantamdan şey cihazı verir misin? Şu çocuğa bir jest yapayım ya. Kardeşim bunu tak oraya. Şu kafasına.
Neymiş abi ya böyle?
Şuraya. Şuna bastığın an. Bak.
Abi sen ne diyorsun ya?
Görüyor musun?
Gerçek. Abi çok iyi bir şey ya bu. Hemen duman çıkmaya başladı abi bundan.
Aynen. Bunu sana hediye ediyorum ama lütfen bak bu tür şeyleri içiyorsunuz, yapıyorsunuz ama muhakkak her gün yoğurt ya da ayran muhakkak tüketmeniz lazım.
Tabii ki de beyefendi.
Yoksa kendinize zarar verirsiniz. Bak görüyor musun?
Evet gördüm.
Sana hediyem bu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok, çok teşekkür.
Kolay gelsin.